Deli incir.
Şehir insanı anlamıyor işte bunlardan. Biz en azından reçel meçel yaparız. Çürüyüp gidecek yoksa buradan. Al bak bakalım.
Portakal çiçeği gazozu.
Çok güzel değil mi? Bak şimdi anasonlusu geliyor.
Bakayım. Ne? Bu ne?
Çok güzel değil mi? Ne diyorsun?
Aylin'e de götürelim bunlardan.
Ben ayırdım ona, merak etme.
Şahane.
Dedim sana. Topladınız mı?
Hepsini topladık.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. O zaman size de gazoz verelim.
Oh.
Al bakalım. Sen de al. Sadece bu kadar değil ama. Şinasi yardım. Evet.
Wow.
Bunları sırayla okursunuz, tamam mı? Al bakalım. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bay bay. Hadi gel. Sağ ol.
Leyla, sen de aşık gibi bir şeysin değil mi?
O nereden çıktı ya?
Yok, genel olarak diyorum yani. Aşık falansın yani. Değil mi?
Şinasi.
Hı.
Kötü birine aşık olabilir misin? Manipülatif, yalancı birine. Ya da vicdanının olup olmaması mesela. Ne kadar önemli?
Yani bana soracak olursan
Ay yok yani genel olarak soruyorum.
öyle enerjilere hiç gerek yok. Karaktersiz birine aşık olmayı asla istemezdim.
Evet işte. Ben de onu diyorum. Kötü birine aşık olduysan yandın. Aşkını kalbine gömüp sürüne sürüne yaşıyorsun hayatını. Ama ya gerçekten iyi biri ise? O zaman daha da fena değil mi? Kendini onun kollarına atmaman için bir sebebin yok artık. Niye duruyorsun, ne bekliyorsun? Yürü gitsin. Çok korkunç.
Leyla, kötü biri olduğunu anlayınca mı rahatlayacaksın? Yoksa iyi biri olmasını mı bekliyorsun? Yani neticenin ne olmasını istiyorsun sen Leyla? Ha?
Bilmiyorum.
Ben bileyim.